İktidarın emeklilere açık oyunu oynamasına izin verilemez. Basın açıklamamıza Orta Doğu'da emperyalistlerin İsrail aracılığıyla çıkardığı savaşı ve katliamları kınayarak başlamak istiyoruz. ABD ve Avrupalı silah tüccarları daha çok para kazanacaklar diye masum insanlar öldürülüyor. Ayrıca Suriye'de cihatçı çetelerin iktidara gelmesini sağlayan emperyalistler ve işbirlikçileri bu çetelere kravat taktırarak başta Aleviler olmak üzere kendilerinden olmayan din ve mezheplere mensup toplulukların katledilmesine seyirci kalan başta Birleşmiş Milletler olmak üzere ikiyüzlü politikalarının sorumlularını kınıyoruz.
Katil ABD Orta Doğu'dan defol!
Katil ABD Orta Doğu'dan defol! Katil ABD Orta Doğu'dan defol! İsrail saldırganlığını nefretle kınarken siyasal İslamcı yapıların ve molla düzenlerinin kurtuluş olmadığı, kendi halkının özgür yaşamasına izin vermediği açıktır. Bu yapıları savunmuyoruz. Ancak emperyalizmin insan hayatına kastetmesine, sömürgeci ve yayılmacı projelerinin de tam da karşısındayız. Bütün dünya halklarının insanlığı kısaca alan sömürü düzenlerine, antidemokratik rejimlere karşı konumlanmaya çağırıyoruz.
Savaşa hayır, barış hemen şimdi.
Savaşa hayır, barış hemen şimdi. Savaşa hayır, barış hemen şimdi. Emekli aylıkları ve kamu çalışanlarının maaşlarında yaşanan kayıplarının karşılanması ve yılın ikinci 6 ay için öngörülen enflasyon üzerinden yeniden düzenlemelerin yapılacağı bu günlerde AKP iktidarı ve işbirlikçileri akla ziyan iç ve dış politikalarının sorumluluğunu ve bedelini emeklilere yüklemeye kalkmamalıdır. Ülkeyi yönetememe krizinin sorumluları bellidir ve bedel ödenecekse sorumlular bedel ödemelidir.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
İktidar TÜİK marifetiyle her ay enflasyonu düşük açıklıyor. Böylece hem kayıplarımız karşılanmıyor hem de iktidarın Merkez Bankası'nın TÜİK'in öngördüğü enflasyon tahminleri hiç tutmamış ve hep öngörülenden açık ara düşük kalmıştır. Bugün yine TÜİK'in açıklamaları gerçeklerden uzaktır. TÜİK'in enflasyon cambazlığı iktidardan bağımsız değildir. Bilinçli olarak enflasyon düşük gösterilip aylıklarımızda yapılması gereken artış düşük tutulacaktır. Biz bu senaryoyu biliyoruz ve bu filmi görmüştük. Enflasyon düşük tanelerle ikinci 6 aylık enflasyon tahmin de düşük olacağı açıklanarak ikinci defa mağdur edileceğiz. Üstüne üstlük büyümeden de pay vermeyi gelenekselleştirdiler. Sonuç olarak emekli aylıkları hiç olmadığı kadar düşmüş, emekliler perişan edilmiştir.
TÜİK düştü, doğalgaz uçtu.
TÜİK düştü, doğalgaz uçtu. TÜİK düştü, doğalgaz uçtu. Başta 5510 sayılı yasa olmak üzere emeklilik sistemi sosyal tarafların uzlaşısıyla yeniden düzenlenmelidir. Emekli olunurken hak sahiplerinin son maaşı üzerinden emeklilik maaşı güncellenmesi yapılması gerekirken aldığı toplam aylıkların ortalaması üzerinden aylık güncellemesi enflasyonla yaşanan bir ülkede halkına atılan çok büyük bir kazıktır. Ayrıca bu güncellemelerde aylık belirlenirken büyümenin %100'ünün yansıtılması kaldırılmış, oran %30'a düşürülmüştür. Bugün açlık sınırının yarısından çok daha az kök maaşı rezaletinin nedeni emekliye atılan kazığın sonucudur. İktidar emeklilerin ortaya koyduğu direnişler ve ara ara yapılan seçimlerde durumu kurtarmak için düşük kök maaşlara hazine yardımı yapmak zorunda kalmıştır. O da komik düzeyde kalmıştır. 4 milyon emekli ve bir o kadar da dul ve yetim bu açlık oyununun kurbanıdır. Memur emeklileri ise de durum farklı değildir. Memurlara verilen maaş artışlarından memur emeklileri de faydalanır.
Yasa öyle diyor. Ancak iktidar söz vermesine rağmen memurlara verilen seyyanen ödeneği memur emekliliklerine verilmedi. Ödeneği seyyanen adıyla tarifleyerek yasaların arkasında dolandı. Böylece bir memur emekli olurken maaşının en az %70'ini alırken bu oran bugün %40'lara düşürülmüştür. Oysa biz bütün emeklilere seyyanen ödeneğin verilmesini istiyoruz. Zira emekliler çok zor durumdadır.
Yüzdelik zamlara hayır.
Yüzdelik zamlara hayır. Yüzdelik zamlara hayır. Kayıplarımızın telafisi ve enflasyon beklentisi üzerinden Temmuz'da açıklanacak artışların kök maaşlar üzerinden değil, ele geçen aylık üzerinden olmalıdır. Artışlar kök maaş üzerinden olursa 4 milyon emekli ve bir o kadar da dul ve yetimin aylıklarında artış olmayacak, yani sıfır zam alacaklardır. Bu tam açlık demektir. İktidara uyarımızdır. Sakın böyle bir delilik yapılmasın. Sayın Mehmet Şimşek ve Sayın Vedat Işıkhan ile TÜİK Başkanı'nın birlikte semt pazarlarına gezmeye davet ediyoruz. Bakalım halkın içinde çıkabilecek cesaretleri var mı? Yanlış anlaşılmasın. Cesaretteki kastımız halkın, özellikle de emeklilerin çektiği ve bir parçası oldukları sefalet politikalarını savunup savunamayacaklarını görmek istiyoruz. Bu mevsimde emekliler domatese, biberi tane ile karpuzu dilimle almaya bütçeleri yetmiyor. Meyve ülkesinde meyveye hasret, sebzeye hasret emekli topluluğu yarattılar. Etin adını dahi ağzımıza alamıyoruz. Emekliler artık ekmek almaktan aciz duruma düşürüldü. Emekliler geçinemiyor. Duyun bizi artık. İktidar etrafına bakmalıdır. 70 yaşında inşaatta çalışmak zorunda kalan ve aynı gün 6. kattan düşüp hayatını kaybeden Selami Şimşek'in faili uygulanan sefalet politikaları değil midir?
Sadece Eylül 2024'te, yani bir ayda çalışmak zorunda kalan 65 yaş üzeri 8 vatandaşımızın iş cinayetlerine kurban gittiklerinden iktidar haberdar mıdır? Geçtiğimiz yıl 79 yaşında inşaatta çalışırken kaybettiğimiz amcadan da haberleri yoktur. Daha niceleri var. Ancak bunlar konforları bozulmasın diye el kaldırıp indirmekten müteşekkil parlamenterlerin ajandalarında ülkenin kaynaklarına çökenlerin siyah ciplerinin renkli camlarından görülmüyordur. Defalarca söyledik, bir kez daha yeniliyoruz. Yüzdelik zam oranlarıyla emeklilere çare olunmaz.
Sadaka değil, toplu sözleşme.
Sadaka değil, toplu sözleşme. Sadaka değil,
toplu sözleşme.
Önerimizdir. En düşük emekli aylığı seyyanen artışlarla birlikte en düşük memur maaşına eşitlensin. Bu çok değildir. Yoksulluk sınırı 90 bin liraları bulduğu yoksulluk sınırının yarısını talep etmenin hiç de çok olmadığı görülmektedir. Bu ifadeyi kullanmak bile insana hicap veriyor. Açıklamamız dinleyen herkesi dikkat buyursun. Türkiye'de en yoksul %10'luk dilimin %30'undan fazla emeklidir. Yani kağıt toplayan, sokakta yaşayan, işsiz, yardıma muhtaç kesimin içindeki her 100 kişiden 17'si emeklidir. Çok korkunç bir durumdur. Gayri safi milli hasıladan emeklilere ayrılan pay çok sayıda EYT'lilere rağmen yıllar içinde %4'e kadar düşmüştür. Oysa İtalya'da bu oran %16.9, Yunanistan'da 16.3, Fransa'da 14.7'dir. Avrupa ortalaması %11'dir. Dünya ortalaması %8'dir. Yani durum ortada. Mesele tercih meselesidir.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Elbette savunma sanayiye pay ayrılır. Barışçıl politikalar esas alınır. Yeterince teknolojik yatırım yapılırsa kaynaklarımız emperyalist silah tekellerine değil, vatandaşlarımızın ürettiği değer vatandaşlarımıza verilir. Bu ülkenin deneyimi vatandaşlar olarak gelecek kaygılarımızı paylaşmayı görev sayıyoruz. Son olarak uyarımızı tekrarlıyoruz. Bize kulaklarınızı tıkamayın. Bizi yine sefalete mahkum ederseniz ilk seçimlerde bir daha iktidar yüzü görmeyeceksiniz. Bir avuç yandaşa hizmet eden iktidar çare olmaz. Biz çaresiz değil, çare biziz. Çare örgütlü gücümüzdür. Eninde sonunda sendikal mücadelemiz kazanacaktır. Biz kazanacağız. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Basın açıklamamızı destekleyen partili arkadaşlarımız ve partililere de, Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer partililere de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Biz birleşerek yarınlara daha güçlü adım atabileceğimizi düşünenlerdeniz. Düşüncemiz doğru ve eylemimiz nettir. Hepiniz sağ olun, var olun.